Üç Şerefeli Camii'nin iç aksamını izliyoruz. İki fil ayak üzerinde, ortadaki tek kubbe. Bu kubbenin içerisindeki motifler dünya coğrafyası. Ne demek? Havada, karada, denizde ne kadar yeşilli nebatat var ise ağaçlar, meyveler, sebzeler, çiçekler, güller türlerini buraya toplamışlar. Nakşedip motif süsleme haline getirmiş ecdat. Bu motifler Selçuklu mimarisinden Osmanlı mimarisine geçiş dönemini simgeler. Üç Şerefeli Camii harika güzelliktedir. Bu mübarek mabedin her tarafında bir sanat abidesi, harika işçilikler mevcuttur. Dillere destan olmuştur bu Üç Şerefeli Camii'nin güzelliği. Evet, Selçuklu mimarisinden Osmanlı mimarisine geçiş dönemini simgeleyen motifleri izliyoruz. Ayrıca bu mübarek mabedin pencere dolap kapakları harika bir güzelliktedir. Harika güzelliktedir. El sanatıdır. Evet. Bugün bilgisayar ile dahi bu zarafet, bu incelik iş işlenemez diyor uzmanlar. Evet, pencere dolap kapaklarını izliyoruz. Ve bu mabedin kıble tarafındaki kabristanlarda Mekke Medine kadıları, o tarihlerde Mekke Medine Osmanlı Devleti'nde ya, bizim idi yani. Bu kabristanda Mekke Medine kadıları, imamları, hakimleri, din adamları, fen adamları, hak dostları, velileri, yeniçerileri, bütün kabri saadetleri bu kabristandadır. Buralarda düzenlenme yapılıp ziyarete açılacaktır inşallah.
Edirne'de Selimiye'nin yapısı, eski caminin yazısı, Üç Şerefeli Camii'nin kapısı, Beyazıt Camii'nin yankısı, Muradiye Camii'nin çinileri denilir. Şöyle tut şuradan. Hah, beni çek şimdi, gel. Şimdi.